Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda hazırlamış olduğum bu torba çantayı birlikte çalışacağız. Ben çok çok severek çalıştım, çok keyifliydi. Sensi Premium kağıt ipi kullandım. Pardon, Sensi Premium rafya ipini kullandım. Siz bu çantayı istediğiniz iple örebilirsiniz. İstediğiniz formu verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu şekilde oldukça geniş. Ben içine şu anda yastık koydum. Bayağı bir e, geniş bir çanta. Bakın tabanı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok kullanışlı bir çanta oldu. Günlük kullanıma uygundur. İstediğiniz şekilde, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir ricam olacak sizlerden. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, videolarımı beğenip yorum yapmayı eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Çantamızın yapımına geçelim. Çantam için hazır bir taban kullanacağım. Hemen burada ölçülerini vereyim. Tabanımın yirmi yedi santime on üç santim taban kullanacağım. Sensi raf, rafya ipini kullanacağım. Kullanmış olduğum e, ipin iki yüz elli gram ve dört yüz metredir. Ayrıyetten e, renk olarak da sıfır üç natural olarak geçiyor. Hemen başlayalım. Evet. Tam ortadan giriyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Aynı noktaya tekrar bir ilmek daha yapıyorum ve bir sık iğne yaptım. Hemen bir yanındakine geçiyorum. Buraya da bir tane yaptım. Bir yanındakine geçmeden aynı noktaya ikinciyi oluşturdum. Hemen yanına geçiyorum. Aynı noktaya tekrar ikinciyi battım. Şimdi bir yanındakine geçiyorum. Bu ipi de alttan şu şekilde gizleyerekten sık iğnelerimi oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi köşeye geldim.
Bir, aynı noktaya çekemedim. iki, hemen bir yanındakine geliyorum. Buraya da bir, iki, bir yanındakine geliyorum. Bakacağım. Belki bir öncekine de üç olabilir. Evet. Bakın hemen şu noktaya tekrar bir tane daha sık iğnemi tamamlıyorum. Toplamda bu noktaya üç tane batmış oldum. Bunu nasıl ayarladım? Deliklerin arasındaki, yani şu kısım kısımdaki e, boşlukların olmaması için buraya şimdi üç tane battım. Buna da bir yanındakine geçiyorum. Hemen oraya da bir, iki ve üç. Yine üç tane battım. Hemen yanındakine geçiyorum. bir, iki. Evet, şu anda buna iki yeterli. Bundan sonrasındaki köşelere gelene kadar ikişer tane deliklere batacağım. Şöyle hemen göstereyim. Şuradan sadece şu ikisine çift batıyoruz. Şunlara ve burada da aynı şekilde bu ikisine batıyoruz. Burada da aynı şekilde şurada ve burada da aynı şekilde üçer kez batıyoruz ve sıra sonuna kadar, yani şuraya kadar geliyoruz. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi bakın en ilk baştaki batmış olduğum noktaya tekrar giriyorum ve bir tane daha çıkartıyorum. Bir ilmek daha oluşturdum. Şimdi ilk batmış olduğum noktaya giriyorum. Şu şekilde bir kaydırma yapıyorum. Hemen burada bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, sizin kullanmış olduğunuz tabanda delikler e, bu şekilde olmayabilir, farklılık gösterebilir. Siz e, deliklere batarken kendinizi ona göre ayarlarsınız. Çift batmanız ve üçlü batmanız gereken yerleri tam olarak olması gereken bıraktığınızda çant tabanınızın bu şekilde kasmıyor olması, içe ya da dışa doğru kasmıyor olması gerekiyor. Yani bu şekilde koyduğunuzda dümdüz olması gerekiyor. O şekilde de, deliklerinize göre e, kaçar tane batmanız gerektiğini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, bir zincir çekmiştik. Şimdi aynı noktaya giriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum ve ikili trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı boşluğun içerisine yedi tane ikili trabzan yaptım. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum ve bir tane sık iğne ile yelpazemi kapatıyorum. Şimdi tekrar tığımın başına doladım. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum ve tekrar yedi tane ikili trabzan oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar geliyorum. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum ve sık iğne ile yelpazemi kapattım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramı tamamladım. Bakın burada ilk yapmış olduğumuz zincir vardı, şey sık iğne vardı. Sık iğnenin tepesine giriyorum. Şu şekilde kaydırıyorum. Burada şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve aynı noktaya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım ve iki, iki yelpazenin arasındaki sık iğnenin içerisine giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve aynı noktaya tekrar bir tane ikili trabzan daha. altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tığımın başına doladım. İki yelpazenin arasındaki sık iğnenin içerisine giriyorum.
Bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Hemen bakın ilk V'nin içerisine giriyorum ve kaydırarak birleştirmemi tamamlıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen aynı noktaya giriyorum ve trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tane trabzanımı yaptım. Ee, daha sonra bunun devamını getireceğiz birleştirirken. Şimdi yedi tane burada yelpazemizde trabzanımız vardı. Onun dördüncüsüne bu şekilde giriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi hemen diğer V'nin içerisine giriyorum ve başlıyorum buraya yelpazelerimi oluşturmaya. İkili trabzanlardan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanımı yaptım. Hemen geliyorum, bakın bir alttaki yelpazenin tam ortasına dördüncüsüne giriyorum ve bu şekilde bir sık iğne yapıyorum ve yelpazemi tamamlıyorum. Hemen bir kez daha yapalım. Diğer V'nin içerisine giriyorum ve ikili trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci trabzanımı da oluşturdum. Yelpazemi tamamladım ve bir önceki yapmış olduğumuz alttaki trabzanın, pardon yelpazenin tam ortasına giriyorum. Dördüncüsüne bir sık iğne ile yelpazemi tamamlıyorum.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi bakın burada ilk başta toplamda dört tane zincirle beraber beş tane e, trabzanımız vardı. Hemen o noktaya geliyorum ve buraya bir, iki, üç tane ikili trabzan daha yapıyorum ve zinciri saymıyorum. Hemen diğer trabzanın tepesine giriyorum. Giremedim. Şöyle. Evet. Sıramı tamamladım. Şimdi burada kaydırmalarıma devam ediyorum. Şu şekilde. iki ve bakın buraya geldim. Boşluğa, zincire geldim. Burada şu şekilde başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane sık iğne yaptığım için burada beş tane zincir çekiyorum. Hatta yine altı zincirimizi çekelim ve hemen aynı noktaya, pardon beş zincir çekiyoruz. Aynı noktaya tekrar bir tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. Şimdi tekrar zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Tığımın başına doladım ve hemen geliyorum. Sık iğnenin tepesine ikili trabzanımı oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve aynı yere tekrar bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şu kısma geliyorum. İki trabzanın arasındaki sık iğnenin içine giriyorum ve bir tane ikili trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi modelimiz bundan ibaret. Ne yapıyoruz? Bir V'leri oluşturuyoruz, bir trabzan yapıyoruz. Şimdi biz ilk başta yapmış olduğumuz, pardon, ikincide yapmış olduğumuz V'leri tekrar oluşturuyoruz. Daha sonrasında tekrar yelpazelerimizle devam edeceğiz. Yani bir V oluşturacağız, bir yelpaze oluşturacağız.
Yeteri kadar uzunluğa gelene kadar öreceğim. Sizinle de kaç santim ördüğümü ve kaç sıra ördüğümü paylaşıyor olacağım. Ben şimdi çantamı tamamlayıp geliyorum. Dediğim gibi bir yelpaze bir V şeklinde modelimiz devam ediyor. Başlangıç ve bitiş noktalarımız bu şekilde olacak. Tamamlayıp geliyorum. Ben çantamı tamamladım, geldim. Bu noktada hemen ölçülerini vereyim size. otuz beş santime eni var ve boyunu ölçelim. Boyunu da ölçtüğümde toplamda yirmi sekiz santim geliyor. Şimdi kaç sıra ördüğümü paylaşacağım. Şuradan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane yelpaze ile çantamı tamamlamış oldum. Şimdi ben bunu astar dikeceğim. Ee, benim kanalımda astar dikme videosu var. Siz istediğiniz bütün çantalarınıza o yöntemi uygulayarak astarınızı dikebilirsiniz. Ben astarımı nereden dikmeye başlayacağım? Şu şekilde gösteriyorum. bir, iki, üç tane yelpazeyi boş bırakıyorum ve dördüncüden itibaren, yani şu noktadan itibaren astarımı dikeceğim ve şuralara da aparatları geçireceğim. Ben şimdi çantamı astarlayıp ve ütüleyip geliyorum. Çantamı ütüledim, astarını diktim ve geldim. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Oldukça geniş biraz. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde oldu. Şöyle makinede diktim. Dışı da uygun iple, bakın hiç belli değil. Bu şekilde astarımı tamamlamış oldum. Ayrıyetten şu kısma da iki tane de cebini uyguladım. Şimdi e, çantamızın şu aparatı kullanacağım. Bu bildiğimiz torba çantaların büzgüsü. Bunu nasıl takıyorum? Hemen şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çantamı ortaladıktan sonra şu şekilde hemen şuradan çıkacak. Şöyle şuradan şu şekilde bakın yelpazenin ortasındaki delikten geçiriyorum. Hemen bir yanındakini bakın buradan alıyorum. Şu şekilde Bir yanındakine geçiyorum. Onu da hemen böyle alıyorum. Yani bir içten bir dıştan olacak şekilde çantamın büzgüsünü yerleştiriyorum. Gayet basit. Bu şekilde olmasını ben daha çok seviyorum. Böyle kullanmayı. Ama siz isterseniz normal klasik torba çantaların büzgüsü şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu aparat yerine isterseniz e, kendi örgüden de yapıp onu da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Diğer türlüsü size kalmış. Tabii ki sizin tercihiniz. Hangisini isterseniz o şekilde uygulayabilirsiniz. Ben bu tarz çantalarda sapı, e, deri sapları çok yakıştırıyorum. O yüzden bunu kullanmak istedim. Dediğim gibi siz istediğinizi kullanabilirsiniz veya torba çanta yapmak zorunda da değilsiniz. İstediğiniz şekilde çantayı dönüştürebilirsiniz. Bu tercih tamamen size kalmış. Büzgümüz bitmek üzere. Sapını da yine kolla takmak için uygun bir sap tercih ettim. Onu da şimdi göstereceğim nasıl taktığımı. Yine sap konusunda da istediğiniz e, sapı tercih edebilirsiniz. Örgü sap da yapabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, buradan da geçiriyorum. Ve sonuncu olarak hemen şuradan geçirip ikisini ortada birleştireceğim. Evet. Şimdi tamamladım. Hemen şöyle şuradan geçiriyorum. Ayrıca ben şunu da çıkaracağım. Onları, o rengi sevmiyorum diyebilirim. Ve bakın iç kısmı da bu şekilde oldu. Şöyle. Bunu bu şekilde büzüyoruz. Tabii şimdi ilk olduğu için biraz zorluyor.
Biraz ayarlayayım. İlk seferde biz kendimiz böyle çekeceğiz. Zaman geçtikçe bu büzgüler daha çabuk çektiğin zaman çıkacak. Deri olduğu için hemen çok çabuk geçmiyor ama dediğim gibi ben bunları daha çok beğeniyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, büzgümüz bu şekilde olacak. İstediğiniz kadar ağız kısmını kapatabilirsiniz bu arada. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben biraz daha büzeceğim. Ama büzmeden önce hemen saplarımı nasıl taktığımı, hangi sapı tercih ettiğimi göstereyim size. Şöyle. Evet arkadaşlar, elimde şu şekilde halterli bir sap var. Hemen bunu dediğim gibi çantayı zaten ortadan ikiye ayırmıştık. Benim çantamın ortası iki yelpazenin arası oluyor. Bunu bu şekilde buradan çıkartıyorum. Şöyle ayırıyorum. Hemen şuradan şuradaki en uygun olan delikten bunu geçiriyorum. Şöyle, bu da çıktı, onu takalım hemen. Şu şekilde. Bunu şuradan tekrar geçiriyorum ve ucunu takıyorum. Aynen bu şekilde olacak, bakın. Şimdi bu kısmı da yapalım. Aynı gösterdiğim şekilde bunu da açıyorum. Buradan hemen şu noktaya giriyorum. Şöyle taktım. Evet, sapı da bu şekilde ayarladıktan sonra şimdi tekrar şöyle hemen bir büzme işlemi yapalım. Dediğim gibi bu kullandıkça bu saplar yerine oturacak, büzgüler ve daha çabuk çekilecek düzgünce. Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir torba çantamız oldu. Askımız bu şekilde. Çok keyifli bir çantaydı benim için. Buraya kadar izleyip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok memnun kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.